Neyse arkadaşlar, burada bayağı oyalandık. Devam ediyoruz. Yukarı doğru çıkıyoruz merdivenlerden. Bakalım ne bekleyecek bizi. Hızlıca gidiyorum flash gibi adeta. Ne var? Yok gibi bir şey. Devam ediyoruz çıkmaya. Oo, ikili silah alabiliyoruz. Harika. Ama büyük ihtimal isabet oranı düşecektir. Tarıyorum direkt. <laughs> Dalıyorum direkt arkadaşlar. Oo, ne yaptık? Temizledik mi orayı? Gerçekten sanki biraz isabet oranı tabii yaklaştırmıyor. İki tane birden olduğunda yaklaştırmıyor ama müthiş tarıyor arkadaşlar. Bir tane bomba geldi, kaçıyorum. Aynen, müthiş. Yani adam öldürmeye, ateş etmeye arkadaşlar doyuyorsunuz oyunda adeta. Taramaya devam ediyoruz. Biraz uzun sürdü sanki ama öldürmemiz sanki biraz daha. Oo, kafaya geldi en sonuncu.
We made it past the stumper.
Neyse, birinciye döneceğiz birazdan.
Below Death's Head's compound.
Ha, bu arada ikisiyle de ateş etmek için arkadaşlar iki tuşa da basmanız gerekiyor. Mouse'un hem soluna hem sağına bastığınızda iki tuşla birden ateş edebiliyor. Ama hoş olmuş. Gerçekten hoş olmuş. Tenelere kadar taramışız <laughs> gördüğünüz gibi. Döndük birinciye. Evet, bunun şeyde faydası olacağını düşünüyorum daha çok. Böyle büyük robot tarzı şeylerde hızlı bir şekilde ateşi, neyse ne var ne yok temizliyorum bu arada arkadaşlar. Onları hızlı bir şekilde indirmeniz gerekecektir. Aksi takdirde sizi öldüreceklerdir. O arada ne yapacağız? İkisini birden çıkartıp tarayacağız arkadaşlar. Olabildiğince hızlı bir şekilde. Yani böyle teker teker geldiklerinde iki taneye çok ihtiyaç olmayabilir. Çünkü çok hızlı bir şekilde gidiyor kurşunlar. Eğer isabet oranını düzgün sağlayamazsanız 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane falan öldürmüşüz. Neyse, devam edelim. Yukarı doğru çıkacağız büyük ihtimal. Çıkıyoruz. Evet, şurada bir yükleme yaptı oyun. Ne yapalım? Şuraya bir bakalım mı hızlıca? Ay, var mı? Yok bir şey. Aynı yerdeyiz. Tamam. Yukarı devam ediyoruz o halde arkadaşlar. Başladık. Kalabalık. Oo, aman aman. Şarjörü hep unutuyoruz. Evet, bakalım. Bombamızı yolladık iki tane birden. Aldık. Birilerini aldık ama kaçını aldık bilemiyorum arkadaşlar. Üçünü mü aldık, beşini mi aldık? Sanki bir ses kesildi orada. Galiba iyi denk geldi. Orada biri var. Orada biri var. Kafaya denk getirmeye çalışıyor. Şimdi vurduk arkadaşlar. Sanırsam bu sonuncuydu. Hemen bakıyorum piyasaya.
One more cannon further up still firing at our bird.
Bir tane daha topun olduğundan bahsediyor.
Climbing the cliff wall below the castle.
Oo, bir dakika. Gelenler var. Misafirlerimiz var hala. Taramaya devam. Tamam, onları da aldık. Onları da aldık arkadaşlar. Şunu bir şekilde kullanmamız mı gerekiyor? Tamam. Ne yapacağız?
Bir dakika. Uçakları vuramayız bununla. Mümkün değil yani. He, robotu vuracağız büyük ihtimal. Tamam. Hemen arkadaşlar. 2 geldi. İkinciyi. Buraya doğru geliyor. Sıkıntı yalnız. 3. Doğru yere mi vuruyorum bilemiyorum. Hadi abicim. 4. Göze doğru. Hadi. 5. Bir tane daha arkadaşlar. Bakalım. 6 ve aldık mı? Yo, hala geliyor. 7 ve 7. kurtardık galiba arkadaşlar. Galiba. Evet, kefeni yırttık. Ayağımızın ucuna düştü.
Was that you annihilating the Stomper, Captain? That is some fine
Evet, beğendi yaptığımızı. Niye bindim tekrar? Tamam. Neyse, gideceğiz arkadaşlar. Herhalde bunu yok etmemiz gerekmiyor. Zaten ateş eden kişiyi öldürdüğümüz için. Yalnız nasıl bir tasarım büyüklüğü <laughs> görüyor musunuz arkadaşlar? Böyle şeyler yapılması çok mantıklı gelmiyor bana. Olabilir mi ileride bilemiyorum ama. Tabii ki hikaye burada tamamen gerçek dışı arkadaşlar. 1960'larda bunların olması çok mümkün değil. Ne yapıyoruz? Topluyoruz arkadaşlar piyasada. Hemen yukarı doğru devam ediyorum. Ne yapalım? Nereden gidelim? Fark eder mi? Ha, burada bir şey, tamam. Bunları yine okumuyoruz arkadaşlar. İhtiyaç duymadıkça. Eğer bir noktaya gelip takılırsak orada açıp okuyacağız. Onun aksinde bu neymiş? Kaldırıyoruz ama indiriyoruz ama kalkıyor ondan sonra. Yani ne işe yaradığını tam çözemedim. Bir şeyler de yazsa da Almanca yazıyor. Çok <laughs> anlayamayız. Yani mümkün değil arkadaşlar anlamamız. Evet, birileri var. Kaçıyorlar mı? Ne yapıyor? Yukarı doğru gidiyorlar. Taramaya devam <laughs> ediyorum onları ama. Evet, kafaya denk getiremezsiniz arkadaşlar. Bir 4-5 kurşun buluyor. Bazen 6-7 kurşunu bulabiliyor adamı öldürmeniz. Kafaya denk getirmeye çalışıyoruz o halde. Olabildiğince, evet. Tamam, burayı da temizledik. Bakıyoruz hemen hızlıca. Bombamız var. Bombalar güzel. Buradan denk gelir mi? Zor ama. Evet, gelmedi. O da bize yolladı bir tane. Oo, bayağı yakında patladı. Var mı solda biri? Bakıyorum. Yok. Oradan mı denk getiriyor? Helal olsun abicim. İyi denk getiriyorsunuz. Biz de kafaya yollamaya çalışıyoruz arkadaşlar buradan. Evet, ayağına geldi birkaç tane. Vur abicim şunu. Vur. Tamam, aldık. Aldık sanırsam arkadaşlar. Sessizlik yine. Evet, yani saklanarak gidiyor olmamız, olabildiğince duvarları kullanıyor olmamız birazcık gerçekçilik katıyor diyebiliriz arkadaşlar oyuna. Güzel şeylerden bir tanesi, duvarın arkasına geldiğinizde bir tuşa basmadan otomatikman kafasını uzatabiliyor oyun. Bu çok hoş olmuş. Ayrıca bir tuşa basıp kafayı uzatmaya gerek duymuyorsunuz. Bu güzel olmuş. Ama yerdeki şeyleri de kendisi otomatik alsaydı bizim bir tuşa basmamız gerek. O zaman da çok mu hızlı olurdu acaba? O zaman da çok mu kolay olurdu? Onu da bilemiyorum. Çok da problem olmuyor. Yani E tuşuna hızlı hızlı basıp alabiliyorsunuz ama sanki kendisi alsaydı oyun birazcık daha akışı hızlanabilirdi. Ama bu sefer de çok hızlı olurdu gibi geliyor bana arkadaşlar. Yani zaten şu anda bile gördüğünüz gibi çok hızlı bir şekilde karakterimiz hareket ediyor. Her şey çok hızlı yapılmış. Oo, bir dakika, neredesin? Sağda. Tarıyorum. Tabii bundan kesinlikle şikayetçi değiliz arkadaşlar. Çoğu zaman yavaş oyunlar canımızı sıkmıştır. Şimdi oo, direkt kafaya geldi galiba. Direkt yığıldı. Yığılmalar falan her şey güzel olmuş. Modellemeler gerçeğe yakın olmuş arkadaşlar. Oo, bir dakika. Başka ne? Makinaların ucunda o. Denk getirebiliriz. Vurmuşuz çoktan. Tamam. Temiz mi? O biri var orada. Orada biri var. Çakallığa soyunuyor şu anda. O arkadan geliyor keratayı. Bakar mısınız? Arkadan geliyor. Demek ki oyunun zekası o kadar da kötü değil arkadaşlar. Oo, aldık direkt. <laughs> Direkt aldık kafasındaki parçayı, indirdik oradan. Evet, ne yapıyoruz şimdi? Bakıyorum hemen hızlıca piyasaya. Evet, bunlar leşlerimiz. Üstündekileri alalım hemen arkadaşlar. Dediğim gibi yani E'ye basmazsanız burada gerçekten çok kolay olabilir diye düşünüyorum. Çok hızlanır oyun. Oyunun hızlı bitmesini herhalde istememişler yapımcılar. Birazcık daha uzasın diye arkadaşlar. En azından E'ye basmamızı istiyorlar birçok şey için. Oo, bunu alabiliyoruz. Basılı tutunca bunu alıyorsunuz arkadaşlar. Harika. Belli bir süre basılı tuttuktan sonra o şey dönmeye başladıktan sonra ateş etmeye başlıyor. O garip olmuş, güzel olmuş. Ne yapıyoruz burada? Takılı kaldık gibi bir his var içimde. Arkamı dönüyorum ama arkadaşlar koşamıyoruz bu arada. Bununla koşmamız mümkün değil. Çok da mantıklı. Bunu taşıyor olması bile gerçek. Oo, misafirlerimiz. Bıçaklayalım mı? Alıyorum bıçakla arkadaşlar. Oo, daldık direkt. Bu alete bindik ama bu aletle ne yapacağız? Gemileri mi vuracağız?
Work, Captain. We're halfway up the cliff wall, nearly at the compound.
Değil.
Meet you at the top ladder.
Ötekine ateş edelim bir de.
Private Wyatt! Much as I adore the view from up here,
Ha, şuraya. Oraya mı tamam. Harika. Bir dakika, bir dakika. <laughs> Birileri geliyor orada. Denk getirdik mi? Karaltılar var mı? Evet, biri var orada. Direkt karnına. Oo, patlamış olması lazım. Tuzla buza karışmış olması gerekiyor adam arkadaşlar. Aynen. Acaba gittiğimizde orada olacaklar mı? Orada olurlarsa oyunu eleştireceğim. Yani çok eleştirecek bir noktası bulamıyorum arkadaşlar. Oyunun gerçekten hoş olduğunu söylemiştim daha önce de. Bakalım oraya gittiğimizde parçalarını bulabileceğiz mi? Aa, o alalım bunu. Bunu bırakmayalım burada. Bunu bırakmayalım burada. Ama zıplayamıyorsunuz veya koşamıyorsunuz arkadaşlar. Öyle bir durum var. Yüksek bir yere çıkacaksanız veya bir yeri atlayarak geçecekseniz, bir delik gibi bir şey varsa bununla bunu yapmak mümkün değil diye düşünüyorum. Bu adam önceki patlamada ölmüş. Yolladığımız toplar herhalde parçalamış. Kimse yok arkadaşlar. Yukarı doğru devam ediyorum. Var mı orada bir şey? Şimdilik yok.
Kapıya doğru burada bir şey var mı? Evet, bu oyunda da arkadaşlar toplanabilir şeyleri bayağı bir koymuşlar. O yüzden aman aman, o yakaladı ayaktan. Tara abicim tara.
Hey, doggy!
Aa, bu biraz garip olmuş <laughs> yalnız. Yani tamam köpek de yani o kadar da değil.
Take my hand to help you up.
Eleman dedi ki oradan hey doggy dedi, hey köpek dedi. Ağzına bir şey attı, havada yakaladı falan. Bu biraz garip olmuş. Neyse.
And then some.
Her şeyde çok ciddi olmayı versin değil mi arkadaşlar? Her şeyde çok ciddi ol. O alalım şunu. Bunu bırakmayalım geride. Buradan bir yere gidiliyor mu yalnız? Gördünüz mü arkadaşlar? Orada toplanabilir şeyler var. Yani normalde ne yapardık? Direkt adam elini uzattığı için oradan giderdik. Buralara gelmezdik. Ama birazcık daha böyle vakti harcayıp arkadaşlar etrafa bakmak gerekebiliyor. Bak şu köşeye de bir şey koymuşlar. Kurşun çok önemli değil. Heavy ammunition diyor. Ağır makinalı kurşunu diyor. Çok önemli. Buna eklemedi yalnız. Bu 248'te kaldı. Bütün makinalarımız ağır sayılır herhalde sanırsam anladığım kadarıyla. Onlara kurşun almış olduk. Bu adam bizi bununla nasıl kaldıracak? Tabii ki kaldıramayacak arkadaşlar.
Pay attention, beer boys. This is all turned from a goose hunt to a stick-up job. And behind us now is a center pillar of the German army.
Evet, arkamızda Alman ordusu var diyor.
Private gate, sirs. Reporting for duty.
Well, crazy and dedicated. Welcome to the war.
<laughs> Deli ve kendini adamış diyor adam için. Hoş geldin savaşa. Bu arada sesi çok az yaptığımı düşünüyorum arkadaşlar.
General Death.
Bilmem siz de öyle mi düşünüyorsunuz? Eğer öyle düşünüyorsanız bunu ifade ederseniz arttıracağım arkadaşlar. Bir sonraki bölümlerde sesi arttırmayı düşünüyorum.
They're gonna have us for breakfast.
You all right there, kid? Sir, my eyes are watering.
Gözlerim sulanıyor diyor.
I think I'm gonna be sick. Is this
Biraz kötü hissediyorum kendimi diyor.
Let me teach you a trick.
Sana bir şey öğreteceğim dedi arkadaşlar Blazkowicz. Nefes al, 4'e kadar say, nefes ver.
All there is to it.
Well, having our ass
Evet, enteresan bir şey.
Frankenstein. So we ready then, lads? This
Valla ne yapacağız arkadaşlar? Şimdi göreceğiz bakalım. Sanki bir yere tırmanacağız gibi geliyor bana. Her şeyi abartılı yapmışlar. Yani silahlar olması gerektiğinden büyük. Yani kancalar enteresan. Yani her şeyi karizma ve onu tek elle taşıyamazsın <laughs> sen şimdi. Eğri otur orada, doğru konuş veya doğru taşı onu. <laughs> O ağır şey arkadaşlar. Oku tek elle taşıması mümkün değil normalde. Ama enteresan. Abartılı şeyler hoş olmuş yani. Adamın neredeyse kendi vücudu kadar silah var elinde. Şunun <laughs> büyüklüğüne bakar mısınız arkadaşlar? Yani
Your job is simple.
titanyumdan yapılmadıysa ki hiç sanmıyorum. Bayağı ağır bir şey olması lazım o. Hoş olmuş bu abartılı şeyler, hoş olmuş. Oyunda espri var, oyunda ciddiyet var, oyunda her şey var diyebiliriz arkadaşlar şu ana kadar.
We get inside, we work our way up through the building, we meet up again on the
Bakalım nasıl çıkacağız. Enteresan.
and we shoot him in the head.
Evet. Oo, hem çıkıyoruz hem tarıyoruz galiba.
Keep in mind, this may be our last chance.
Tara tara. O bizi görmedi onlar ama. Evet, en sonuncu gördü. Tara abicim, dağıttık kafayı, dağıttık arkadaşlar oradakinin. Ha, bu arada sağa sola da gidebiliyorsunuz. Bu da hoş olmuş. Ölmüş oradaki. Neyse, onunla sıkıntımız yok. Devam ediyoruz yukarı arkadaşlar. Yalnız yavaş kaldım ben. Millet uçtu gitti. Oo. Orada biri daha var. Orada biri daha var. Teker teker yollamaya çalışıyor. Bu makine birazcık daha... Oo, ne? Aman aman da ne aman. Nereye gitti uçak? Arkaya bakamıyorum arkadaşlar. Tara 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 kafayı parçalanabiliyor olması arkadaşlar. Aldık onu da. Yani duvarların falan parçalanabiliyor olması bu bayağıdır var. Aşağı yukarı 2-3 senedir sanırsam birçok oyunda bunu görmemiş olabilirsiniz ama birçok oyunda olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar bunu. Bu oyuna da koymuşlar, duvarların parçalanması gerçekten güzel olmuş. Hangi oyunda tam hatırlayamıyorum. O oyunda gerçekten ciddi bir ileri noktaya getirmişlerdi o olayı. Neredeyse her şey parçalanıyordu arkadaşlar. Battlefield olabilir aslında. Battlefield'ın yenilerinde var o, biliyorum ama biraz eskiden bahsediyor. İlk defa ben onu gördüğümde çok hoşuma gitmişti. Aa, bunu almışlar. Bu arkadaşı almışlar arkadaşlar.
It's up to you now, Blazkowicz.
Tüh. Şu eleman almış bunu. Ona birkaç tane kurşun yolladık ama o artık zaten kendinden ölmüş o da. Var mı burada bir şey? Bakıyorum arkadaşlar hızlıca.
Die today.
Yok. Devam edelim. Ne yapacağız buradan? Yine dolaşıyoruz. Piyasaya bir dolaşalım arkadaşlar. Bir şey kalmasın arkada. Yani Thief'teki yavaşlık da gerekmiyor burada bildiğiniz gibi. Olabildiğince hızlı bir şekilde. Zaten silahımız var elimizde. Tabii sessiz bir şekilde, sinsi bir şekilde gitmek oyunun seçeneklerinden biri. O şekilde de hareketli olabiliyorsunuz arkadaşlar. O şekilde oyuna devam edebiliyorsunuz. Bıçakla öldürüyorsunuz. Arkadan yaklaşıyorsunuz ama şu ana kadar onu çok yapma fırsatımız olmadı. Çok da istemiyoruz açıkçası. Yani böyle silahlar varken arkadan bıçakla yaklaşmak çok mantıklı gelmiyor.
The door's coming up. We're going inside.
Evet, geliyoruz diyor. İçeri geliyoruz ama nereden geliyor bilmiyorum. Hani Thief'te ne var arkadaşlar? Elimizde bir bıçak bir okumuz vardı. Sanki zorunluyduk yani sessiz gitmeye. Burada artık çok da zorunluluk söz konusu olmadığı için olabildiğince aman köpek köpek köpek. Al abicim, aldık. Başka bir tane daha olmasın sakın. O geliyor. O şarjör değiştirdim. Aman. Oh, son saniyede. Son saniyede aldık arkadaşlar. Nasıl saçmaladı yalnız köpek. Herhalde yediği kurşunların etkisiyle <laughs> bulamadı beni. Ama onun üstüne de bir şeyler etki. Yani robot mu? Ne olduğu belli değil. Yani kanman çıkıyor ama üstüne bir şeyler bağlamışlar arkadaşlar. Sinirlerine mi bağlı, beynine mi bağlı, nasıl kontrol ediyorlar onu da bilmiyorum ama Baksana bunların da üstünde, hepsinin üstünde bir şeyler var arkadaşlar. Bunlar normal insan değiller herhalde ya da insanlar ama bir şekilde geliştirme yapmışlar ki çok da işe yaramıyor. Kurşunlar sonuçta delip geçiyor, parçalayabiliyoruz arkadaşlar adamların beyinlerini ama ne işe yarıyor arkalarındaki o elektronik parça emin değilim. Mavi bir ışık saçıyor. Hoş bir görüntü sağlıyor. Oo, dibimizde aldık direkt, hiç affetmedik. Yığdık oraya arkadaşlar onları. Sağa bakıyorum, sola bakıyorum. Yok orada biri. Nasıl Thief'i andıran ortamlar da var değil mi arkadaşlar? Thief'i hafiften andıran ortamlar tabii kesinlikle alakası yok normalde sene olarak. Thief çok daha eskide geçen bir hikaye almaya çalışıyorum bu arada. Tek tek yolluyorum arkadaşlar. Kurşunlar her ne kadar piyasada baya çok olmuş olsa da arkadaşlar olabildiğince. Oo! Ne yaptı? Düştü mü aşağı? Neyse devam ediyoruz. Burada biri daha var. Geldi galiba, kafaya denk gitti. Oo, arkada kalmış biri. Biri kalmış arkada. Oo, köpek. <gasps> Neyse ki arkadaşlar bu köpek olayında biraz korkuttu beni. Köpek olayında kurşun attığınız tuş, yani mouse'un sol tuşu aynı görevi görüyor. O yüzden ayrıca bir tuşa basıp böyle heyecanlı bir şekilde ayrıca bir tuş aramıyorsunuz. O çok güzel olmuş. Oyunun diğer takdir ettiğim yönlerinden biri. Ölsene abicim. Sesler var. O içeride. Yine o yüzbaşı binbaşı olanlar. O parçaladık. Kafayı <laughs> direkt aldık arkadaşlar. O biri daha var. Öl öl öl. Üstünde koruma da yok mübarek. 6-7 tane yedin kurşun, hala devam ediyorsun. Neyse. Yalnız bunun kafa gitti. <laughs> Bakar mısınız arkadaşlar? Aman aman aman. Neyse, ne var ne yok temizliyoruz. Yalnız etraftaki detaylarda acaba Thief birazcık daha önde mi diye düşünmeye başladım o masa üstündeki detaylarda, şunlarda bunlarda arkadaşlar sanki Thief'te kalite biraz daha yüksek miydi? Ama orada çok daha yavaş hareket ediyorduk. Onun haricinde aksiyon adına çok sınırlıydı oyun. Burada birazcık daha güzel olduğunu düşünüyorum o açıdan. Her şeyi de güzel yapamaz değil mi bir oyun arkadaşlar? 40 GB bu oyunu düşünebiliyor musunuz? 40 GB. O açıdan takdire şayan olduğunu düşünüyorum şimdilik. Evet, bakalım toplayarak devam ediyoruz arkadaşlar ama nereye gideceğiz buradan? Her yeri temizlemiş olayım diyorum da bir yere gitmeden önce kesinlikle. Koşarak devam ediyoruz. Aynı geldiğimiz yerden devam ediyorum. Çünkü buradan yukarı çıkacaktık arkadaşlar. Çıkmadık, geri döndük oradan. Bakalım burada ne var?
Burada kimse yok şimdilik. Yukarı çıkacağız büyük ihtimal. Temizleyelim öyle çıkalım değil mi arkadaşlar? Kafaya sıkalım mı birkaç tane? İki tane <laughs> göz yaptık ona.
Service of your ego.
Oo, o ne öyle?
You waste your
Hadi canım. Tamamen denk geldi arkadaşlar. E'ye basarak piyasaya dönüyordum orada. Hani yerlerde bazen şeyler oluyor ya. Ayak ucunda can oluyor, kurşun oluyor, şu bu oluyor. Göremiyorsunuz onu arkadaşlar. O yüzden E'ye... O burada da var bir şey. He, hepsine bakarız artık bunları gördükten sonra. O ne yaptı yalnız o sonuncu, bir önceki bu kılıç ne yaptı onu anlamadım pek. Hareket ettirdik ama. Evet. Bakın nerelere ne koymuşlar. Yani aşağıya bakmanız da gerekebiliyor. Buradan çıkacaktık normalde büyük ihtimal. Ama buradan kılıcı açtığımız için, kılıçla kapıyı açtığımız için artık oradan gitmeyeceğim arkadaşlar. Şuradan gideceğim. Bu büyük ihtimal bir kısa yol veya gizli yol. Bir şekilde bunların kaçmasını sağlayan bir yol. Oo, bu taşları çekeceğim. İndiriyorum direkt. Karşıda biri var arkadaşlar. Şunu da indirelim. Nerede asker? Oo, hemen dibimizde. Hemen dib. Aynen. Burası bir yere giden gizli bir yol arkadaşlar. Büyük ihtimal. Devamında ne var bakalım mı hızlıca? Neyse sonra bakarız. Şimdilik burayı bir temizleyelim diye düşünüyorum. Çünkü müthiş korunuyoruz burada arkadaşlar. Direkt kafaya denk getirdik. Hadi bak. Köpek sesleri bir şeyler ama buraya gelemiyor tabii galiba. En azından öyle düşünüyorum. Nerede olduğumuzu anladılar mı? Yok galiba <laughs> şimdilik bir şey. Tamam harika. Nerede oldu anlamadı galiba da. Anlasa da buraya gelene kadar. Buranın büyük ihtimalle gizli bir çıkışı var. Arka... Al abicim al al al. Te nereden bize vurmaya çalışıyor görüyor musunuz arkadaşlar? Köpek de bir şey <laughs> yapamıyor orada. Delikten geçemiyor. Süpermiş burası yalnız. Aynen. Hiçbir şekilde zarar veremiyorlar arkadaşlar. Diğer taraftan gelseydik önlerine açık bir şekilde girecektik büyük ihtimal. Biraz daha sıkıntılı olurdu. Yani şimdi biraz daha rahatız. Tara abicim tara. O açıdan bizi vurmaları çok zor yani. Burada da birileri. Oo, orada da var birileri. Yalnız öyle bir taşları öyle bir dizayn etmişler ki sanki bomba gelse burayı dağıtacak gibi duruyor değil mi arkadaşlar? Neyse ki atmıyorlar bomba. Ama zıplayabiliyoruz. Çok garip. Hani kalıplara bağlı kalmamış. Bazı oyun Thief'te mesela öyleydi. Yani belli bir noktaya gelmeden zıplama tuşu çalışmıyordu. Burada mesela zıplayabiliyorsunuz. Hoş. Tabii durup dururken zıplamanın çok da anlamı yok ama en azından öyle bir Kafayı parçaladık yine. <laughs> Böyle bir özgürlüğü size veriyor olması oyunun hoş. Kalıplara bağlı olmadığını gösteriyor arkadaşlar en azından. Temizledik mi? Bayağı bir sessizlik oldu. Devam edelim mi buradan? Buradan gidiyoruz. Var mı biri orada? Aman aman aman. Bıçakla alabilir miyiz acaba? Sessizce gitmeye çalışacağım. Ne yapıyorsun abicim ya? Böyle almayacaktık. Yine bıçakla aldık ama.
Closing in on what appears to be a courtyard.
Evet. Susturuculu silah aldık arkadaşlar bu arada. Ama neden öyle oldu? Arkasından sessizce yaklaşıyorduk. Bir anda bize doğru gelmeye başladı. Hiç olmamış yani. Bunu hoşumuza gitmedi. Thief'te bu bayağı ustaydı yani. Arkadan sessizce yaklaşıp çok rahat bir şekilde alabiliyorduk arkadaşlar. Bu eğer hep böyle olacaksa sessizlik manasında çok bir şey yapamayacağız. Köpek kalmış olabilir. Köpek aman geliyor. Geliyor. Aldık ama ne? İki kişi, iki köpek birden, o yüzden. Oğlum dedim niye ölmüyor bu köpek? Tamam arkadaşlar. Yalnız bayağı bir temizlemişiz piyasayı değil mi? <laughs> Rahat rahat. Köpekleri göremedik tabii. Onlar aşağıda olduğu için. Sesler bir şeyler geliyor neyse. Çok bir kimse kalmamıştır diye. Orada bir şey mi var? Yok tamam. Çok kimse kalmamıştır diye çok sıkıntı etmiyorum ama arkadaşlar. Yine de bakalım piyasaya. Ne o, bir şey değil galiba. Şuraya bak, adamlar sürekli yiyor içiyor arkadaşlar. Sürekli ayar çekiyorlar kendilerine. Biz de buradaki adamı tenerden vurduk, hatırlıyorsunuz mu? Oradan denk getirmiştik. O bir dakika. Bir dakika devam ediyoruz. Yalnız denk getirdi birkaç tane arkadaşlar. Canımızı acıttı. Şöyle neredeyiz? Aşağıda birileri var. Yukarıda olmak her zaman iyi. Biz kalabalıklar biraz. Köşeye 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 abicim, saklan orada. Heh. Tara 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 tara. Yolla. Kafaya kafaya yolla abicim. Tara tara tara. Onu da al. Harikasın. Harika. O aşağıda bir daha var. Yalnız dediğim gibi arkadaşlar bu nişan ibaresi, nişanın olduğu o demir parçasından baktığınızda ne diyorduk ona? Arpa mı diyorduk? Gez mi diyorduk? Göz mü diyorduk? Gez diyorduk galiba arkadaşlar. Emin değilim. Arpacık mı diyorduk? Gez mi diyorduk? Emin değilim. Oradan baktığınızda arkadaşlar oyunda aman köpek öl. Öldü, tamam, harika. Oradan baktığınızda tam böyle kafaya nişan alamayabiliyorsunuz arkadaşlar. Öyle sniper havasında rahat atışlar olmuyor ama en azından denk getirdiğinizde rahat bir şekilde. Ne oluyor orada? Bir yere bir şey götürüyorlardı arkadaşlar. Tarıyoruz direkt. İzin vermedik. Bombamızı da yolladık. Temiz mi orası? Oo, parçalandı. Adamlar parçalandı. Birini... Bir dakika, bunu alabilir miyim? Aldım. Aynen. Mis. Mis arkadaşlar. Tarıyorum.
Denk geliyor mu acaba ama olay orada yani bitiyor. Evet. Kırmızı yanmadıkça o işaretçide arkadaş, işaretçide kırmızı yanmadıkça vuramıyoruz. Evet, aldık, alabiliyoruz. Yani biraz uzun sürüyor sanki. Tabii o kadar hızlı ateş ediyor ki ve tepmesi de yüksek olduğu için kurşunları bitirelim de arkadaşlar, bitti. Şu an bitti. Şuna geçmek istiyorum. Bu biraz daha iyi olur diye düşünüyorum. Çünkü o bağlı, yere bağlı olduğu için, o mekanizmaya ayağa bağlı olduğu için sıkıntı. At şunu abicim. Bir dakika, şöyle atabiliyoruz. Tamam. Dön abicim ona, gir. Tamam. Şimdi birazcık daha isabetli atarız diye düşünüyorum arkadaşlar. Aynen. Biraz daha isabetli olmaya başladı. Bu çünkü elinize aldığınızda yakın mesafedeki hedefler için daha çok uygun. Allah bizden başka da kimse. Bu oyunlarda hep böyle oluyor değil mi arkadaşlar? Siz ateş etmedikçe arkanızda 50 kişi de olsa o adamlar ölmüyor. Hoş tabii yani sizden önce bitirmelerini canınız sıkılırdı. Ama biraz da mantalite açısından baktığınızda onlar bizim adamlar, onlara vurmayalım. Aşağıda hala kaynıyorlar. Mantık olarak baktığınızda biraz da arka planda kalabiliyor. Biraz kötü olabiliyor arkadaşlar. Yani bekliyorsunuz. Hiç kimse kimseyi öldürmüyor. Onlar orada <laughs> arkadaş arkadaş birbirlerine ateş ediyorlar yani. Bu uçak az önce buraya yukarı giren uçak arkadaşlar. Biz yukarı tırmanıyorduk ya. Kafası kalmış. Bunu alalım. Bunu alalım yanımıza. 250 kurşun hala var. Enteresan. O kadar harcadık. Demek ki oraya sabit olduğunda yerden sürekli besliyor kendini. Aldığınızda besleme bitiyor. 250 kurşun. Buraya atlayabileceğiz mi? Atladık. Harika. Bildiğiniz gibi zıplama yok normalde ama çıkabildi o taşın üzerinden. Taş değilmiş. Kutunun üzerinden. Bir şey unuttuk mu acaba diye hızlıca bakayım diyorum arkadaşlar. Vaktinizi de almak istemiyorum ama arkada bir şeyler unutmuş. Heh, bakın burada bir şey. Mayın mıydı o? Neydi o? Tam emin değilim. Candı sanki. Candı. Dönelim geri hızlıca. Tamam. Niye onu bıraktım derseniz arkadaşlar hızlı hareket edebilmeyi alacağız onu tekrar. Onu alacağız şimdi tekrar. Aldık. Aynen devam edeceğiz şimdi. Hadi abicim. Oo, metal. Her zamanki şeyler değil mi? Metal bir metal parçası giriyor. Bir şeyler oluyor. O buna da aynen.
More dead kids.
O kasten mi yapmışlar yoksa bir patlamanın sonucunda mı olmuş? Bir ne oluyor orada? Bizim elemanlar burada arkadaşlar.
Can't move this beam from our position. We're trapped up here, Blazkowicz. See if you can remove this beam from your position.
Bunu bizim için hareket ettirebilir misin falan diyor. O demirle mi hareket? Yok canım, o demirle nasıl hareket ettireceğiz?
Come on, lads.
Hadi canım.
Yes, sir. You believe in
Blazkowicz'e bakar mısınız <laughs> arkadaşlar siz? Yani adam burada 3 kişinin yapamadığı tek kişi yaptı.
Yeah, what, you ain't got churches in England? You ain't got no...
Karşıya mı zıplayacağız? Burada bir şey kalmış mı? Hemen hızlıca bakıyorum arkadaşlar. Maalesef silahı burada bırakacağız yani. Çok büyük ihtimal silahla zıplamamız mümkün değil. Adam zor giriyor yani. Bir şey kalmış mı diye bakıyorum piyasaya. Baksanıza adam küçük silah bile şey yapamıyor yani. Bizim üstümüzde belki 5-6 tane daha silah var bunun haricinde sırtımızda. Bunu bırakmamız lazım bir yere.
Blazkowicz!
Neyse bunu bırakacağım arkadaşlar şuraya bir yere. Yok, koşmuyor. Mümkün değil. Mümkün değil. Ne oldu? Hadi canım. <laughs> O kadar olur arkadaşlar. Oo, bir dakika, düşüyoruz mu? Yakala, yakala, yakaladım mı? Tamam, harika. Yani silah bile beni bırakma dedi. Orada karşımıza çık. Oo, hayda. Düşecektik. Niye silah bırak? Beraber düşerdik o zaman. Silahla düşerdik. Olacak gibi değil. Neredeyiz arkadaşlar? Oyun yüklemeler yapıyor. Bir şeyler yapıyor.
What a fucking circus!
Neyse. Oo, pis bir yere geldik. Çok sıkıntılı bir yere geldik. Buradan devam edeceğiz arkadaşlar. Buradan devam edeceğiz. Şimdilik size veda etmiş oldum. Umarım beğenmişsinizdir. Hoş bir oyun. Ama çok garip bir yere geldik arkadaşlar. <laughs> Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
See this pipework? Coming from